Ah arkadaşlar, pa- paramın on beş bin olmasına sadece bir tane para kaldı. Hemen Ar- Arcade'ye gidip toplamalıyım. Onda da Ar Arca Arca da değil de Arcade'ti. Unutmuşum. Hemen bir tane para para yapalım. Uy, uçuyorum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yaptık. Şimdi dönme dönme zamanı. Ve on beş bin param var. Tam on beş <coughs> bin param. Tam on beş. Kesin herkes duysun. Bütün takipçilerim bunu duysun. on beş bin param var, oha. Bu arada kedi, burada da kedi kafası var. Ve çok pahalı. Ama benim bu kostüm kadar değil. Ve artık on beş bin param oldu. Artık gidiyoruz sanırım.